Xwedê koza vajî belakê, vaş to hükümete, vaş to devlete, vaş to hakimin, vaş to savcine. Kozariye min, ka koza min. Ka koza min tedili ki xasta xora İsa şerjê biye, İsa hatiye kuştine. Pergal şahatino. Ka mala min. Xello, ji te re namînê, Xwedê nêlînê, xello, Xwedê ji te re nêlînê, Rebê jor ji te re nêlînê. Bênamusino, alçağino. Bro. Bakın.
Değerli basın, değerli kamuoyu. Bugün duruşma başlamadan önce de söyledik. Bugün aslında görülecek olan yargılamada bütünüyle faili meçhul kılınan, faili meçhul kılınmak isteyen bir dosyanın yargılaması yapıldı. İlk duruşması yapıldı. Bugün gelinen yaşamada bir vahşet yaşandı. Bu vahşeti gizli bir soruşturmayla Urfa Cumhuriyet Başsavcılığı yürüttü ve bu soruşturmada nasıl delilleri karartabiliriz? Nasıl delilleri yok edebiliriz? Nasıl kameraları yok edebiliriz? Nasıl tanıkları bu konuda tanık delilinden mahrum bırakabiliriz? Nasıl emareleri yok edebiliriz? Delilleri yok edebilirizin yargılaması yapıldı. Bugün sadece gösterilik bir yargılama yapıldı ve burada sadece huzura 2 tane tutuklu, 10 tane sanık, 19 tane sanık getirdiler. Bu sanıkları sadece annenin yürütmüş olduğu adalet mücadelesinde bakın biz soruşturma yürüttük diye usulen gerçekten de hukuka aykırı bir soruşturmadan göstermelik bir yargılama yapıldı ama bu yargılama bu insanlık suçunun ayıbını örtmeyecek. Burada failler onlarca değil yüzlerce fail. Burada bütün failler açığa çıkacak. Bugün yargılanan sanıklar sadece biz geldik hastane bahçesindeydik. Hastane bahçesinde durduk, sadece engelledik. Burada kimse katledilmesin, vurulmasın diye vicdan yaptılar. Aslında kan kokuyorlardı. Vicdansızlık yaptılar. Linç ettiler. İnsanlık suçunun failleriydiler. Ama bu insanlık suçunun failleri tek bunlar değildi. Bu insanlık suçunun faillerini açığa çıkarmayan yargı mensupları, savcılık makamı, kolluk makamı, orada bulunan emniyet müdürü, kolluk kuvvetleri, jandarması, kamu çalışanları ve orada bütün bulunanlar hepsi sanıktır. Onlar yargılanmadığı sürece Emine annenin adalet vicdanında, adalet mücadelesinde bu vicdansızlık yer bulmayacaktır. Bizim sorumluluğumuz, buradaki herkesin de sorumluluğu. Bu katliamın, bu insanlık suçunun tüm failleri yargılanıp gerekli ceza alınmadığı sürece bu vicdansızlık ve bu hukuksuzluk çıkmayacaktır. Biz şunun farkındayız.
Bunun tek sorumlusu iktidarın mensup olduğu vekilin ve yandaşlarının, baştan beri söyledik. Bugün bu ülkede bir siyasal iktidarın vekili ve yakınları vicdansızlık bu katliamda bile yargılanamıyorsa biz tüm kamuoyuna ve bu ülkeye sesleniyoruz. Sizin yaşam güvenceniz yok. Siz yarın ölebilirsiniz. Sizi yarın birileri öldürebilir. Anayasal güvenceniz, yaşam hakkınız yok. Burada ses verin. Bu adalet mücadelesine ses verin. Gerçek failleri yargılayalım. Bu kamu vicdanında da yer bulsun. Emine annenin adalet mücadelesi de yer bulsun. Bugün yaşanan bu yargılama sürecinde tanıklık ettiğimiz, az önce de söylediğimiz gibi tüm delilleri karartmak suretiyle göstermelik bir yargılama yaptılar ama gelinen aşamada verdiği ara kararla birlikte daha önce de ısrarla dile getirdiğimiz gibi sadece Fadıl Şenyaşar'ı tutuklu bırakmak adına iş yerindeki dosyaya ayırdıkları dosyayla birleştirme kararı verdiler. En vicdanlı olan, sadece koruma refleksiyle hareket eden, hukuka uygunluk hali olan meşru hakkını kullanan Fadıl Şenyaşar bugün tutuklu ama diğer failler, insanlık suçunu işleyen failler dışarıda kol geziyorlar ve dışarıda geziyorlar. Emine annenin vicdanında yer bulacak olan çocuğuna kavuşacak Fadıl Şenyaşar'ın tahliyesini ve özgürlük hakkını alana kadar ve gerçek faillerin yargılanacağı aşamaya kadar biz bu hukuk mücadelesini vereceğiz. Bugün destek veren, gelen herkesin eline, ayağına sağlık. Bu kamuoyunun daha da büyümesi gerekiyor. Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Adilê min birin, Fadilê min birin cî rehetî, zarê min cî rehetî kuştin. İki xestexaneyê da însan nêkuştin. Dibim Celal de qurban, Adil de qurban, kuçkan xwarno de qurban, kuçkan xwarno de qurban. Fayçan xwarno de qurban, sirf ê qetla dikin xwarno de qurban. Xwedê jê ra nêlne, dibim Adil, Celal, werne mal, kuşkan bixwarin. La Adilê min, la Celalê min, la Çınar me bû la.
Çok teşekkür ediyoruz.
La Celal me bû la Adil de qurban, la Celal de qurban. La Fadıl de qurban, la seni oda kelar Fadılê min. Ben helal, ben namus, ben namus.